Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Victor Osimhen Galatasaray'a transferini kararlaştırdı. Manchester United hayalleri suya düştü. Manchester United'ın Victor Osimhen'i kadrosuna katma umutları büyük bir darbe aldı. Nijeryalı golcü geleceğiyle ilgili nihai kararını verdi ve bu karar İngiliz devinin transfer planlarını alt üst etti. Ünlü gazeteci Buchi Laba'ya göre Osimhen Galatasaray'a kalıcı bir transfer için evet dedi. yirmi altı yaşındaki forvet Napoli'ye bu yaz ayrılma kararlılığını çok net bir şekilde bildirdi. Bu karar hem Galatasaray taraftarlarını hem de futbol dünyasını oldukça heyecanlandırdı. Osimhen sezon başında Suudi Arabistan'a transfer olma yolunda ilerliyordu. Al Hilal golcüyü kadrosuna katabilmek için ardı ardına birçok teklif sundu. Ancak Osimhen astronomik maaş tekliflerini reddetti ve Galatasaray'da kalma arzusunu yineledi. Türk kulübü, oyuncuya sunduğu tekliflerle dikkat çekerken Osimhen'in Galatasaray'daki başarısından memnun olduğu ve bu nedenle yeni bir sözleşme için adım attığı öğrenildi. Osimhen, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu Türk devinde geçirerek büyük bir başarıya imza attı. kırk bir maçta otuz yedi gol atıp sekiz asist yaptı. Süper Lig'deki yirmi altı gollük muazzam performansı sadece taraftarları coşturmakla kalmadı. Aynı zamanda ona prestijli altın ayakkabı ödülünü kazandırdı. Bu başarısıyla Osimhen, Galatasaray'ın en değerli oyuncularından biri haline geldi. Manchester United, geçtiğimiz sezon gol yollarında büyük sıkıntılar yaşadı. Forvet hattı bir türlü beklentileri karşılamadı ve sezon boyunca etkili bir golcüye olan ihtiyaçları giderek daha da belirginleşti. Osimhen, United'ın transfer listesindeki öncelikli hedeflerden biriydi ve son dönemde İngiliz kulübünün onu gerçekten istediği haberleri geniş bir şekilde yayıldı. Ancak dünya çapında bir golcü olan Osimhen, finansal sebeplerden ötürü Old Trafford'a transfer teklifini geri çevirdi. Osimhen, haftalık yüz doksan yedi bin poundluk cazip bir maaş paketi talep etmişti ki, İngiltere'deki vergi yüküyle birlikte bu rakam yaklaşık olarak üç yüz elli bin pound'u bulabiliyordu. Ancak Manchester United bu talepleri karşılamayı planlamıyordu. Kulüp, oyuncu maaşları konusunda daha tutumlu bir yaklaşım sergilemeyi ve aşırı maaş teklif etme kültüründen uzaklaşmayı hedefliyordu. Zaman daraldıkça ve forvet piyasası daraldıkça United'ın seçenekleri hızla tükenmeye başladı. Genç İngiliz yetenek Liam Delap, United'ın en yüksek hedefi olarak gösteriliyordu. Fakat o da Chelsea'yi tercih etti.
Viktor Gyökeres ise Old Trafford'a transferi konuşulan bir diğer yüksek profilli forvetti. Fakat Gyökeres, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Arsenal'i tercih etti. Osimhen'in başka bir kulübe transferi de yakınken, Ineos'un teknik direktör Ruben Amorim için alternatifler bulması büyük önem taşıyor. Eğer doğru adımlar atılmazsa, Amorim'in başarısızlığa uğraması riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Galatasaray ise bu süreçte Osimhen'i kadrosuna katmak için gereken her adımı atmaya kararlı görünüyor ve transferin kısa süre içinde tamamlanması bekleniyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Oleksandr Zinchenko'yu takımına katmayı düşünüyor. Transfer dedikodusu kızışıyor. Son zamanlarda Türk basınında hızla yayılan bir transfer dedikodusu Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırmaya başladı. İstanbul Kulübü, Arsenal'in yıldız oyuncusu Oleksandr Zinchenko'yu kadrosuna katmayı düşünüyor. Bu haber özellikle Galatasaray'ın yeni sezon öncesinde yapacağı hamleler açısından büyük bir sürpriz olabilir. Zinchenko hem sol bek hem de orta saha oyuncusu olarak gösterdiği başarılarla tanınan çok yönlü bir futbolcu. Arsenal'deki başarısı ve daha önce Manchester City'deki etkileyici performanslarıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Galatasaray yönetimi, oyuncunun versatilite ve deneyiminden faydalanmayı hedefliyor. Bu yüzden Galatasaray'ın böyle bir oyuncuyu kadrosuna katmanın kendisini hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında daha da güçlendireceğini düşünüyor. Futbol severler, Zinchenko'nun Galatasaray için mükemmel bir seçenek olup olmadığını tartışmaya başladı. Arsenal'de genellikle sol bek veya orta saha rolünde görev alan oyuncu, top tekniği ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Ayrıca Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi tecrübeleri de Galatasaray için çok değerli olabilir. Ancak şu an için Galatasaray yönetiminden resmi bir açıklama yapılmış değil. Bununla birlikte Arsenal'deki durumunun Zinchenko için cazip yeni fırsatlar yaratabileceği düşünülüyor. Gunners'ta önemli bir oyuncu olmasına rağmen zaman zaman forma şansı bulmakta zorlanıyor. İngiliz kulübünde rekabetin yüksekliği ve düzenli oynama isteği oyuncuyu farklı kulüplerin ilgisini çekebilecek bir pozisyona getiriyor. Bu noktada Galatasaray'ın devreye girmesi, Zinchenko'nun kariyerinde yeni bir sayfa açması için ideal bir fırsat olabilir. Galatasaray hem Süper Lig'deki üstünlüğünü sürdürmek hem de Avrupa'da önemli başarılar elde etmek isteyen bir kulüp olarak her sezon kadrosuna kaliteli oyuncular katmayı hedefliyor. Eğer Zinchenko transferi gerçekleşirse Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine bir adım daha yaklaşması beklenebilir.
Hem savunma hem de orta sahada görev yapabilen bir oyuncunun takıma katılması, takımın stratejik esnekliğini arttıracak ve Okan Buruk'un taktiksel oyun planlarına büyük katkı sağlayacaktır. Zinchenko'nun Galatasaray'a transferi sadece futbol anlamında değil, kulübün marka değerini de artırma potansiyeline sahip. UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla rekabetçi olmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılar, dünya çapında tanınan oyuncularla güçlenmeye devam ediyor. Bu tür hamleler kulübün global arenada daha fazla ses getirmesine yardımcı olabilir. Tabii ki bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz belirsiz. Zinchenko'nun Arsenal ile olan sözleşmesi devam ediyor ve kulüp onu bırakmayı planlamıyor olabilir. Ancak kulüp ve oyuncu arasında anlaşmazlıkların yaşanması ve oyuncunun daha fazla fırsat arayışı transfer ihtimalini gündeme getirebilir. Galatasaray taraftarları da bu gelişmeyi heyecanla takip ediyor ve takımın bu önemli oyuncuyu transfer etmesi halinde nasıl bir etki yaratacağını merak ediyorlar. Şu an için sadece dedikodulardan ibaret olan bu transfer haberleri Galatasaraylı futbol severler için büyük bir heyecan kaynağı. Oleksandr Zinchenko'nun sarı-kırmızı renklere katılması, kulübün Avrupa'daki hedeflerine ulaşma yolunda önemli bir adım olabilir. Peki, Galatasaray taraftarları sizce Oleksandr Zinchenko takım için doğru bir seçim olur mu? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.